Herkese merhaba kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Ekranların ve dizilerin başarılı oyuncularından olan Gökhan Alkan'dan yeni paylaşımları sizlere sunuyorum. Böyle ünlü ve başarılı oyuncuların video paylaşımlarını kanalımda izlemek için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi sizlere iyi seyirler, hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası dizisinin ünlü oyunculardan olan Ayşe ve Ferit'in yeni ve yeni en son görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım böyle videoları daha çok beğenirsiniz. Böyle videoların devamını kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi sizlere iyi seyirler, hoşça kalın.